Merhaba, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Asus'un yeni çıkartacağı el konsolu ile ilgili bir ön inceleme videosu yapacağız. Yani şimdi bildiğiniz gibi aslında el konsol yıllardır olan bir şey. E, önce Nintendo başladı, sonra Sega bunun üzerine cihazlar yaptı. Ondan sonra teknoloji ilerledi. Şu anda en revaçta olan Nintendo Switch'ti mesela. Ondan sonra işte Steam, e, bildiğiniz gibi kendi oyun konsolunu çıkardı. Steam Deck. E, ve şu anda en popüler, en alınabilirsi e, fiyat performans olarak baktığınızdaki el konsolu olarak e, Steam Deck gözüküyor. Tabii ki Steam'in e, uzak doğulu rakiplerinin ürettiği işte Ayaneo gibi çok e, güçlü, Steam'den daha güçlü el konsolları da var. Ve piyasaya ufak ufak büyük firmalar da girmeye başladı. Asus bunların bir tanesi. Bugün inceleyeceğimiz, daha doğrusu inceleyeceğimiz ilk bakış atacağımız ürün Asus'un R O G serisinden Ally oyun konsolu. Şimdi daha bu piyasaya çıkmadı. Yaklaşık on gün sonra çıkacak. Şimdi ben bu videoyu çekerken size saat geç saatte çekiyorum. Ee, aşağıda saat kaçta çıkacağı gözüküyor. Yani ben bu videoyu çekerken dokuz gün on altı saat kalmış. on bir Mayıs iki bin yirmi üçte piyasaya çıkacak. Çıkış saatlerini burada belirtmişler. Tüm dünyayla aynı anda piyasaya sürmeyi düşünüyorlar. Şimdi bu oyun konsolunun Steam Deck'ten iyi kılan tarafları ne? Bunlara bakacağız. Tamamıyla tabii ki teknoloji olarak iyi tarafları var. Ee, yurt dışında bazı kanallarda Eta Prime gibi e, demo görüntü cihazlar ulaşmış. Adam incelemiş, memnun kalmış gerçekten. Tabii bizim elimize gönderecek kimse olmadığı için biz ancak böyle fotoğraflarla da başkalarının incelemeleri üzerinden bakabiliyoruz. Şimdi konsol gördüğünüz gibi e, Steam Deck'ten en büyük farkı e, touchpad kısmı yok. Yani şu gördüğünüz kenarlardaki parçalar bu konsolda yok. İki tane analog stick, dört tane düğmeyle var. Konsolun arka tarafında havalandırma ile ilgili kanallar bulunuyor. Mesela Steam Deck'te mesela bu yoktu. Aşağıdan alıp yukarıdan veriyordu. Asus havalandırmaya biraz daha önem vermiş. Çift fanla soğutuluyor gördüğüm kadarıyla. Üzerinde U S B port var, Type-C var. Şu yanılmıyorsam micro S D kart girişi. Fotoğrafı da çok belli olmuyor. Aa, alt tarafında micro U S B yok. Herhalde tek U S B ile geliyor. Eğer gerçekten tek U S B ile geliyorsa bu da bir eksi. Yani rakiplerinde iki hatta üç tane U S B port varken Asus neden tek micro U S B koydu bilmiyoruz. Tabii cihaz bu fotoğraflardan çok belli olmuyor. Ee, daha kaliteli fotoğraflar, görüntüler çıktığı zaman bakarız. Ee, U S B dört sıfır desteğinin olacağını düşünüyorum. Ee, çünkü chipset yeni. A M D'nin yeni yedi bin serisinin A P U'sunu kullanıyor.
U S B dört bize neyi kazandırıyor? bir. Yüksek hız. iki. Harici grafik kartı. Yani siz harici bir ekran kartını uygun bir setup'la U S B üzerinden bu cihaza takarak masaüstü modunda çok daha yüksek performanslı oyun oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim cihazın özelliklerine. A M D Ryzen'ın Z bir mimarisi isimli verdiği, e, yeni işlemcisini kullanıyor. A P U'yu kullanıyor ve R D N A üç grafik çipi var. yedi inç, yani Steam Deck'le aynı boyutlarda bir ekrana sahip ama şu farkı var. yüz yirmi hertz ve Full H D. Steam bildiğiniz gibi altmış hertz ve yedi, sekiz yüz p'lik bir ekranı varken bin seksen p ve yüz yirmi hertz'lik bir ekranı var. Şimdi evet, daha kaliteli, daha yüksek çözünürlüklü, aynı oranda daha net görünecek bir ekrana sahip. Daha yüksek tazeleme hızına sahip. Bunlar pile dezavantaj kazar. Yani pil daha çabuk biter. on altı gigabayt RAM'le geliyor. Keşke yirmi gigabayt RAM'le gelseydi. Ya da yirmi dört, otuz iki gigabayt RAM'le gelseydi. Ama büyük ihtimal fiyatla deza, rakip, e, Steam Deck'le fiyatıyla kapışacağı için o nedenle RAM'ini yani mal-, maliyeti oldukça düşürmeye çalışmış Asus. Neden diyeceksiniz? Çünkü Steam en büyük avantajı oyunları Steam kendi mağazasından satıyor. Ve Steam'den aldığınız her oyundan Gabe Newell yüzde otuz alıyor. Asus'ta böyle bir şey yok. Asus şu anda donanım üretmiş. on altı gigabayt RAM'in şöyle bir dezavantajı var. İleriye yönelik baktığınız zaman, e, ekran kartı A P U dört gigabayt ayırdığınız zaman geriye on iki gigabayt sistem RAM'i kalıyor. E, hadi şu anda ileri şu anda yetse de gelecek çıkacak oyunlarda on iki gigabayt RAM çok fazla yetmeyecektir. Bu bir dezavantaj benim gözümde. altı yüz sekiz gram ağırlığı var. Bu yanılmıyorsam altı yüz yetmiş altı yüz seksen gramdı. Azıcık daha hafif. beş yüz on iki gigabayt S S D ile geliyor. İki ayrı modeli olacak bunun da. Onları şey yapacağız. Şimdi şuradan aşağı kısmına bakalım. Evet. beş yüz on iki gigabayt P C I Express dört sıfır S S D ile geliyor. Ee, Steam Deck'te üç sıfır S S D var. Peki bu ne demek? Steam Deck'teki takabileceğiniz S S D'den maksimum üç bin beş yüz megabayt bölü saniye hız alabilirken Asus'un R O G'undan alabileceğiniz hız yedi bin megabayt civarında bölü saniye. Micro S D kart standart olarak geliyor. Windows on ile geliyor. Haptic feedback falan var. Ve, e, parmak izi okuyuculu açma düğmesi. Yani aynen, e, iPhone'lar gibi düşün ya da yeni telefonlar gibi parmağınızı koyduğunuz zaman otomatik olarak açılacak. Sonuçta Windows olacağı için, bunun içinde Windows on bir olacağı için bu şekilde geliyor. Peki bu cihazı Steam Deck'ten ayıran en büyük özellikler ne? İşte burada işlemci mimarisine bakmamız lazım. Birazcık teknik kısımlarına gireceğiz. Asus, e, iki tane farklı model üretecek. Biri Ryzen Z bir, diğeri Ryzen Z bir Extreme. Bunların farkları ne? Ryzen Z bir altı çekirdek on iki thread olarak geliyor. Steam Deck dört çekirdek sekiz thread olarak geliyor. Yani sekiz iş parçacığı var. Ama temelde dört çekirdekli bir işlemciye sahip. Z bir altı çekirdekle geliyor. Z bir Extreme ise sekiz çekirdek on altı thread bir işlemciyle geliyor. Yani Gayet güçlü bir işlemcisi var. Grafik kısmına geldiğimiz zaman işte Z bir ile Z bir Extreme'in burada danal ve kuyruğu bayağı bir ayrılıyor. Z birde dört tane işlem ünitesi varken Z bir Extreme'de on iki işlem ünitesi var. Tam üç katı daha fazla. İşlemcideki çekirdek farkını da aldığı zaman işte cihaz orada çok fark ettiriyor. yirmi dört megabayt toplamda cache bellek bulunurken Extreme modelinde Z birde ise yirmi iki megabaytlık bir cache bellek var. Hadi iki megabayt çok da önemli değil diyebiliriz. Peki bu bize performansta ne kazandırıyor? Şimdi önce T D P değerine bakayım. Her iki işlemci de on beş ile otuz watt arasında çalışabiliyor. Şimdi ben cihazı tam olarak kendim kurcalamadığım için çok fikir yürütemiyorum. Ama Steam Deck on beş watt'ta çalışıyor. Benim internette gördüğüm kadarıyla da bu cihaz yaklaşık Steam Deck performansı veriyor on beş watt'ta Z bir modeli. Alacaksanız Z bir Extreme almakta fayda var. Arada yüz dolar oynuyor. Yani aşağı yukarı iki bin lira değer. Şimdi şurada, e, ben sayfayı komple gösteriyorum sizlere. Burada hangi siteden baktığımı görebilirsiniz. Burada işlemcilerin farkını gösteriyor. Zen dört mimarisini kullanıyor. Şimdi buraya bir de Nintendo Switch'i koymuşlar. Nintendo Switch sıfır nokta dört teraflops'luk bir güce sahip. Z bir işlemcisi iki nokta sekiz teraflopken Z bir Extreme ise sekiz nokta altı teraflops bir güce sahip. Bu sekiz nokta altı neye eşdeğer? Birazdan aşağıda göndereceğim size. Steam Deck'te aşağı yukarı. Şimdi biz Steam Deck'e ne diyorduk daha doğrusu? PlayStation dört gücünde bir el konsolu diyorduk değil mi? İşte Z bir Extreme işlemcisi yak-, ortalama PlayStation Pro gücünde. dört Pro gücünde. Şöyle aşağı doğru inelim bakalım. Buradaki ise güncel oyunların F P S değerlerini vermiş. Z bir ve Z bir Extreme'de ayrı ayrı veriyor. Düşük ayarlar, low settings, bin seksen p natif çözünürlükte ortalama değerleri gösteriyor size. Red Dead Redemption'da bu büyük, şimdi ben, e, Ethan'ın videosunu da izledim, incelemesini de izledim. on beş watt'ta evet bu değerleri veriyor. Ama cihazı otuz watt'a çektiğiniz zaman altmış F P S görüyorsunuz R D R ikide. altmışın üzerine de çıkıyor hatta. Bence çok çok iyi. Elde altmış F P S'te. Low, düşük ayarlarda bile olsa R D R iki oynamak bence çok iyi. C S G O'da falan coşmuş zaten. Gördüğünüz gibi oyun performansı bin seksen p natif çözünürlükte gayet iyi. Steam Deck'te birçok oyunu yedi yüz yirmi p'de işte E-, F S R açıyorsunuz, çözünürlük düşürüyor, ıvır zıvır. E, Ryzen yedi, e, yedi bin serisinin bir te-, teknolojik bir özelliği daha var. Şimdi F S R'da ne yapıyor? Seçtiğiniz çözünürlüğün daha düşüğünde işleyerek size görüntüsü sunmaya çalışıyor. Performansı arttırmaya çalışıyor biraz görüntü kaybıyla. Bundaki yeni teknolojide mevcut Çözünürlüğün atıyorum siz yedi yüz yirmi p seçtiniz. Diyor ki bana bunu bin seksene upscale et diyorsunuz. Görüntüyü sanki bin seksen p'miş gibi göstermeye çalışıyor. Yani kulağı böyle tutmuyor da böyle tutuyor. Sonuçta siz oyunu bin seksen p olarak oynamaya çalışıyorsunuz. Zaten yedi inç bir ekranda oynayacağınıza göre ya bin seksen p olmuş, ya yedi yüz yirmi p olmuş, gözünüz çok da fazla rahatsız olacağını düşünmüyorum. Ama işte bu noktada oyunu monitöre bağladığınız zaman, cihazı monitöre bağlayıp oynadığınız zaman işte o çözünürlük farkı çok bariz oluyor. O yüzden bin seksen p natif çözünürlük veren bir konsolda oyun oynamak çok daha iyi. Evet, oyun cihazın fotoğrafı burada. Şuradan biraz daha aşağı inelim. Ben birkaç daha özellik göstereyim. Heh, bak bu tablo benim çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. E, teraflops'un işleme performanslarına göre dizmişler. Şu anda piyasanın en güçlü cihazının Xbox Series X olduğunu biliyoruz. on iki teraflops. E, ama oyun yok. O ayrı bir konu. PlayStation beş on teraflops gücüne sahip, bir sürü oyunu var. O yüzden daha çok satıyor zaten. Z bir Extreme sekiz nokta altı teraflops. Bu saf işlem gücüne bakıyorsunuz siz. Ee, tabii ki oyunların her oyun bundan net bir şekilde düzgün çalışır demiyorum. Bakın buradan U S B dört sıfır desteği varmış yazıyor burada, evet. E V işlemcisi destekliyormuş, güzel. Aşağı doğru indiğiniz zaman Nintendo Switch'e sıfır nokta dört demiş. PlayStation dörte iki teraflops demiş. Aynen dediğim gibi işte Z bir iki nokta sekiz teraflops ve bu cihaz yaklaşık bu ayarlarda iki teraflops gücüne sahip. Yani PlayStation dördün el konsolu diyebiliriz. İşte dört kat bir güç farkı var. Bu dört kat güç farkı işte size bin seksen p native'de oyun oynatabilmeyi sağlıyor. Ve daha güçlü bir işlemciye sahipseniz U S B dört sıfır geliyor. Dediğim gibi yapacağınız çok az bir masrafla harici bir ekran kartını takabilirsiniz. Alacağınız şey ekran kartını external olarak çalıştırabileceğiniz bir parça alıyorsunuz. Buna bir de güç kaynağı bağlıyorsunuz. Yani o sıfırdan bir bilgisayar toplamaktansa bütün her şeyinizi bunun içinde tutup eve geldiğiniz zaman bunu dock station'a koyup U S B'den bağladığınız zaman hem elektriğini alıyor hem de cihazı, e, harici grafik ünitesiyle kullanabiliyorsunuz. Zaten Windows on bir olduğundan dolayı Nvidia'ymış, A M D ekran kartı kullanması hiç fark etmiyor. Böyle de bir güzelliği var. Ee, uzun lafın, ha, şurada çok aşağı inelim. Şurada Z bir Extreme'in özellikleri var. Burada diyor ki bin seksen p'de bak heh, şu yedi yüz yirmi p'den R S R ile upscale edilmiş ayarlar diyor. altmış F P S'in üzerinde bütün oyunlar. Bir tek Far Cry altıda elli dokuz vermiş. Ha, elli dokuz olmuş, altmış olmuş, çok da önemli değil. Ama yedi yüz yirmi p ayarlarda bütün oyunları altmış F P S veriyor.
Bu gördüğünüz oyunlar. Ah, Steam Deck otuz F P S veriyor. Yani yaklaşık iki katına yakın bir performans farkı var. Bu cihaz Türkiye'de bulunmuyor. Yurt dışından almanız lazım. Garantisi yok. Asus yüzde doksan Türkiye'ye girer. Türkiye'ye girdiği zaman siz bunu bir, taksitle alma imkanınız olacak. iki. Türkiye'de geçerli iki yıl garantiniz olacak. Ve cihazın fiyatı, yurt dışı fiyatı, e, Z bir işlemcili olanı altı yüz dolar, altı yüz euro. Z bir Extreme işlemcili olanı da yedi yüz dolar, yedi yüz euro civarında olacaktır. iki ile çarpın on dört bin lira. Vergisini ıvırını zıvırını ekleyin. Benim tahminim yirmi bin liradan Türkiye'ye giriş yapar. yirmi bin liraya, e, ortalama bir oyun notebook'u performansını alabileceğiniz bir el cihazınız olacak. E, handheld game console, el konsolunuz olacak. E, ben bu fiyata değeceğini düşünüyorum. Çünkü Steam Deck'te ilk girdiğin zaman yirmi otuz bin liralara satıyorlardı, unutmayın. Yani şu anda işte ortalama on beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Yani on beş bin bunu alacağınıza dediğim düşün, dediğim gibi planladığım gibi yirmi bin liraya kadar Türkiye'ye girerse beş bin lira fazla verirseniz iki katı performans alırsınız. Teknolojik olarak da daha iyi bir cihazınız olur. Ben bu cihazı cidden, e, bekliyorum. E, test etme imkanım olursa çok mutlu olurum. Olmazsa da artık, e, belki temin ederim. Bilmiyorum. O anki ekonomik durumuma bağlı. Ama cidden, e, kağıt üstünde görüntüsü çok iyi ve Türkiye şartlarında, e, bizler için de gayet mantıklı bir şey olarak görünüyor. Hem garanti hem de performans olarak fiyatını vurduğunuzda Steam Deck'e göre. Ama tabii bunu, e, üçüncü partiler nasıl destekleyecek bilmiyorum. Mesela Steam Deck'in bir sürü aksesuarını AliExpress'te bulabiliyorsunuz. R O G Ally'ın bulunacak mı bilmiyorum. Bir aksesuara gerek duyacak mıyız onu da bilmiyorum. Asus kendi mi destekleyecek onu da bilmiyorum. Daha cihazı da görmedik çünkü. Ama E T Prime'ın videosunu izleyin derim. Ben videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Çok güzel incelemiş. Ben performansını çok beğendim. Ee, bir el konsolu için güzel. Ama ne kadar bataryası gidiyor bilmiyorum. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, batarya kısmı da önemli. Bir el konsolu alıyorsunuz. Yolda kullanacaksınız. Evin dışında kullanacaksınız. Her zaman elektriğe bağlı kullanamayabilirsiniz. Bu noktada atıyorum on beş wattta iki saat kullanılıyorken bunu otuz watt'a çıkardığınız zaman bir saat ya da kırk beş dakika çalışıyorsa el konsolu bir anlamı yok. O yüzden pil performansı benim için çok önemli. Ee, çünkü Steam Deck'in en büyük eleştirilerden, eleştiri, aldığı eleştirilerden bir tanesi düşük pil performansıydı. Ben bir oyunu bir buçuk saat oynayabiliyorum diyorsunuz. otuz watt verdiğiniz zaman bu işlemci otuz watt tüketirken içindeki batarya ne kadar süre gidecek merak ediyorum. Hatta benim cihazın performansından çok merak ettiğim batarya süresi. Eğer batarya süresi de iyi olursa gerçekten şu anda Türkiye şartlarında alınabilecek en iyi el konsolu diyebilirim. Az bir masrafla bildiğiniz masaüstü P C gibi kullanabilirsiniz. Çünkü Baz işlemcisi gayet kuvvetli, gayet yeterli. Bunun yanına alacağınız işte atıyorum işte bir dört bin yetmiş ekran kartı olabilir. Ya da daha uygun fiyatlı işte üç bin yetmiş, üç bin seksen Ti bir ekran kartıyla bunu beslediğiniz zaman oynayamayacağınız oyun olmaz yüksek ayarlarda diye tahmin ediyorum. Çıksın, e, yine konuşuruz, yine inceleriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Böylece ben de ulaşamadığım insanlara ulaşabilirim. Siz benim videolarımı paylaşırsanız. Birazcık yorgunum çünkü bayağı geç saatte çekiyorum şu anda bu videoyu. Anca vaktim oldu. Biraz da uykusuzum <laughs> ama ona rağmen, e, düşüncelerimi aktarmaya çalıştım size. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Cihaz hakkında merak, merakınızı gidermiş bilmişimdir birazcık. Çünkü sonuçta el konsollarına bayağı el, yer veriyorum kanalda. Kapatırken tekrar konuşmaya başladık. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.